Funda Görey ile Ankara Kulisi başlıyor.
İyi günler. N T V Radyo'da Ankara Kulisi programıyla birlikteyiz. Ben Funda Tuna Görey. Ankara bugünlerde iki başlığa kilitlendi. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve meclis gündemindeki MİT yasa teklifi. Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ilk toplantı da şu dakikalarda yapılıyor. Başbakan milletvekillerine fikirlerini soruyor AK Parti'de. Gül'le Erdoğan arasında muhtemelen gelecek hafta yapılacak görüşmede konunun netleşmesi bekleniyor. Bir yanda da meclis gündemindeki MİT yasa teklifi var. Teklif önemli çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'na verilen yetkiler artırılıyor. Dört maddesi geçti. Bugün görüşmeler devam edecek. Bu iki başlığı iki değerli gazeteci meslektaşımla konuşacağız. Önce Radikal Gazetesi yazarı Avni Özgürel bizlerle birlikte. Efendim iyi günler, hoş geldiniz N T V Radyo'ya.
İyi günler, iyi yayınlar.
Ee, isterseniz e, MİT yasa teklifinden başlayalım. Sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışmasını da değerlendiririz. Bu e, teklifi incelediğiniz zaman sizin e, kafanızda nasıl bir istihbarat teşkilatı canlanıyor? Muhalefetin Türkiye bir istihbarat devleti olacak bu teklifle eleştirilerine katılıyor musunuz?
Bu, e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, dayandığı yasal tablo e, otuz sene önce şey, ya daha doğrusu daha da fazla, yani e, on iki Eylül döneminden kalma bir yasa. Oysa o günden bugüne veya bugün Türkiye'nin gündeminde bir başka problem var. O da Türkiye'nin demokratikleşme iddiası.
Hı hı.
Ve bu demokratikleşme sürecinde en önemli mesele Kürt meselesinin, e, bu terör probleminin çözülmesi. Bunlar e, önemli e, süreçler. E, yasa, yasal tablo, yani sadece Milli İstihbarat Teşkilatı açısından değil, e, genel hukuk e, düzenimiz bizim bu süreçte e, yapılması mümkün veya gerekli girişimlerin hemen hiçbirisine izin vermeyen, imkan vermeyen e, bir e, çerçeve önümüze koyuyor.
Hı hı.
E, yani sene önce, üç sene önce başlayan süreç, işte o Oslo falan, yani bir oraya gelene kadar onun bir evveliyatı da var tabii.
Tabii.
Yani bütün sürecin e, ve şu ana kadar hatta yürüyen sürecin hiçbir yasal dayanağı yoktur. Yani e, bu tamamen e, Başbakanın üstlendiği bir siyasi riskle bugüne kadar geldi. Sadece hukuki takibin, yani MİT müsteşarına veya MİT görevlilerine dönük bir e, hukuki takibin yapılmaması yapılmaması demeyeyim de Başbakanın iznine tabi olmasından kaynaklanan son yapılan düzenlemeyle bundan kaynaklanan bir şey var, güvence var.
Hı hı. Hı hı. Herhalde şunu bu noktada hatırlatmak gerekiyor.
Daha
E, teklifte kabul edilen maddelerden de bir tanesi cezaevindeki terör örgütü mensuplarıyla görüştürülebilir MİT e, şeklinde bir yasal güvence var.
tabii tabii tabii. Yani hep
Bir de Bakanlar Kurulu'nca verilen görevleri yerine getirir. Yani her ikisi de aslında terör örgütüyle görüşmelere yasal dayanak.
şimdi tabii yani e, daha önce de daha önceki da da Bakanlar e, Milli Güvenlik Kurulu'nca verilen görevleri yerine getirir diye vardır zaten.
Hı hı.
E, ama en en önemlisi yani bu tür görüşmelere, e, her türlü müzakereye, her türlü operasyona e, izin veren bir yasal tabloya ihtiyaç var. Yani Türkiye'de bugün işte istihbarat devletine dönüşüyor filan iddialarının yani açıkçası ben herhangi bir dayanağını da görmüyorum. Yani e, bizim dokuz yüz kilometre hududumuzun olduğu bir Suriye'de Endonezya İstihbarat Örgütü faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
İşte geçenlerde onların iki elemanını e, efendim ortaya çıkardılar.
Hı hı.
E, efendim onlar Katar'a mı ne götürdüler yakalayıp e, onu bilemiyorum.
Hı hı.
Yani düşünün Endonezya'dan neresi burası neresi e, bu elemanlar geliyor. Türkiye'nin istihbarat örgütü Suriye ile ilgilendi diye yer yerinden oynadı. Yani bu e, aynı şekilde MİT tırlarının çevrilip aranması, bu dünyada eşine de rastlanır bir hadise değil. Bir devletin e, istihbarat örgütünün savcılık tarafından e, böyle e, bir muameleye tabi tutulması. Hadi bir tanesi ilk müdahalede savcı efendim ne olduğunu bilemedi de yaptı diyelim. Ama ondan sonrakilerde resmen tırların nasıl e, silahla kuşatıldığını filan da hatırlıyor.
Görüntülerini de gördük.
Yani bunların hiçbirisinin e, e, Türkiye açısından e, kabul edilebilir tarafı yok. Ama nihayetinde burada bu tablodan e, Ankara'yı sakınacak bir e, yasal dayanak da yok.
Meclis denetimi, yani özel bir komisyon e, oluşturulması da var.
Yani öbür tarafı, öbür taraftan e, hükümet tarafından hazırlanan ilk MİT yasası e, da bir denetim noksanlığı söz konusuydu.
Evet.
Ve en doğru denetim bütün dünyada da olan, Amerika Birleşik Devletleri'nde de olan, Avrupa'da da olan istihbarat örgütlerinin parlamento tarafından, parlamentolar tarafından denetlenmesidir.
Buna e, eğer yapı, e, yapılacak düzenleme, hukuki düzenleme ki e, Beşir Atalay'ın e, açıklaması o yöndeydi.
Evet, bugün getirecekler teklifi, öyle planlanıyor.
Evet, bugün getirilecek zannediyorum önerge. Tıpkı diğer işte T İ T Komisyonu, işte Anayasa Komisyonu, Bütçe Komisyonu neyse bunun gibi e, İktisat Komisyonlarına benzer bir şekilde Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu'nun mecliste kurulması, bütün muhalefet partilerinin diğer komisyonlar nasıl teşkil ediliyorsa böyle bir denetim komisyonunun teşkil edilmesi ve e, istihbarat örgütünün hem rapor vermesi belli periyotlarla o komisyona hem de e, o komisyonun sorularına muhatap olması, e, sorgulamasına muhatap olması. E, bütün bu bana göre yeterli. Yetkinin verilmemiş bir yetkinin yetkiler kullanıldı hep bugüne kadar. Şimdi yasal bir çerçeveye getirilmesi
Ha, zaten yapılıyordu bunlar. Şimdi artık yasal bir çerçevesi var diyorsun.
yani biz yapılmayan bir şey sanki isteniyormuş gibi. Zaten Türkiye'de banka sizin, benim, bir başkasının banka hesabını Milli İstihbarat Teşkilatı veya birileri veya devlet katında işte emniyet istihbaratı öğrenmek istiyor da öğrenemiyor.
Hı hı hı.
Şimdi bu kanun çıkınca öğrenecek. Böyle bir şey mi var?
Doğru. Şimdi,
Yani bunlar zaten biliniyor, yapılıyor. Türkiye'de telefonu dinlenmeyen adam yok, kalmamış. Biz hala vay niye telefonu dinlenecek diye falan böyle bakıyoruz. Yani bana göre bir yasal çerçeve birincisi bu.
şimdi e, süreyi de hı hı.
Bu aynı zamanda Milli İstihbarat Teşkilatı'nı zapturapt altına almaya imkan verecek. Başka türlü mümkün değil zaten.
Şimdi meclisteki tüm çalışmalar hı hı.
Öbür taraftan yani şimdiye kadar daima e, kanunun arkasından dolandı bu örgüt.
Hı hı.
Veya e, bundan e, Emniyet İstihbarat Teşkilatı da.
Hı hı.
Yani Türkiye'de hatırlayın hep böyle e, ne, ne neden o e, bir, bir takım e, iç belli, belli belirsiz siyasi o, emirle sadece şeyler, gruplar oluştu. Burada ve sorumsuz gruplar oluştu. Çünkü bunun hiçbir yasal dayanağı, hiçbir yok. Şimdi öyle değil. Milli İstihbarat Teşkilatı şu ana kadar böyle götürdü.
Şimdi e, is- hı hı.
Bundan sonrası böyle gidemez ama bunun.
E zaten o yüzden de bu adım atıldı belli ki. Şimdi gelelim e, diğer başlığa, Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili devam eden tartışmalar ve e, belirsiz bir aday süreci e, yaşıyoruz. Aslında herkesin kafasındaki isimler net ama e, ifade edilmedi şu dakikaya kadar. Siz ne diyorsunuz? E, özellikle AK Parti'nin alacağı tavır merakla bekleniyor.
Ama ben e, E, şu kanaatteyim, yani herhalde Tayyip Erdoğan aday olacaktır.
Hı hı.
E, yani için varsayın ki aday olmadığını e, düşünün.
Hı hı.
O zaman ayrı bir tartışma çıkacaktır zaten Türkiye'de.
Hı hı.
Bir an bunu düşünseniz. O bakımdan ben Tayyip Erdoğan'ın aday olacağını düşünüyorum. Olmazsa herkes diyecek ki efendim yok seçilmekten korktu olmadı diyecek filan. Yani ben e, o bakımdan e, bu tartışmanın Tayyip Erdoğan cephesinden bakıldığında herhangi bir şeyinin e, şüpheli bir tarafının bulunmadığı kanaatindeyim.
Hı hı.
Ama öbür taraftan e, eğer e, Türkiye'de ana muhalefet ve e, Milliyetçi Hareket Partisi bir e, aday üzerinde uzlaşmaya varırlarsa o da o kadar kolay değil. Yani yine e, Milliyetçi Hareket Partisi herhangi bir sol, sosyal demokrat bir veya sosyalist bir adaya evet deme, demesi mümkün olmadığına göre e, tıpkı yerel seçimde olduğu gibi C H P e, muhafazakar, milliyetçi, işte sağdan gelmiş bir adayı benimseyip M H P'ye önerebilir veya bir, böyle bir öneri.
Hı hı. Hı hı.
Buna Cumhuriyet Halk Partisi tabanı ne oranda evet der filan onları bilemem ama
Hı hı. Ee, bir, bir cümleyle e, Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün tavrı ne olur?
ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla e, Tayyip Erdoğan'ın bir şekilde anlaşacağı, uzlaşacağı kanaatindeyim.
Çok teşekkürler Avni Özgürel.
Sorun çıkmaz.
Çok teşekkürler Radikal Gazetesi yazarı Avni Özgürel'le hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin değerlendirmelerini hem de e, meclis gündemindeki MİT teklifini konuştuk. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Utku Çakırözer'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz N T V Radyo'ya.
Funda Hanım hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Size de iyi çalışmalar. Gündemimiz hepimizin çok yoğun. İsterseniz AK Parti'de de hazır şimdi toplantı var. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimlerini değerlendirip oradan MİT teklifine geçelim. Ee, biraz daha iş şekilleniyor gibi. Şimdi milletvekillerine başbakan fikirlerini soruyor şu dakikalarda. Ee, köşkten yapılan açıklamada da muhtemelen gelecek hafta konu gündeme gelecek şeklinde bir mesaj verildi. Ne diyorsunuz? Netleşiyor mu yoksa e, tartışma sürecine mi gidiyoruz?
Yo, bence netleşiyor. Ee, anladığım kadarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nde işte görüş özellikle milletvekillerinden alınacak. Tahminim ondan sonra onların parti yönetimi de bir araya gelir. Benzer bir anket belki orada da e, yapılır. E, ondan sonra da herhalde e, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşecek e, Başbakan e, ve A K P Genel Başkanı Sayın Erdoğan. Benim tahminim bu anketlerden zaten e, hani Erdoğan'ın ismi birinci çıkacaktır ve e, yavaş yavaş o noktaya doğru gidilecektir diye düşünüyorum. Burada asıl olan e, belki e, partililerin, önce milletvekillerinin, daha sonra da diğer parti yöneticilerinin e, hem üç dönem kuralı konusunda biliyorsunuz tüzüğe göre e, birçok e, yanılmıyorsam e, yetmişin üzerinde isim e, partiden değil mi e, siyasete ara vermek durumunda e, kalacak.
Evet. Bir daha aday olamayacaklar. Hı hı.
E, belki bunun esnetilmesine yönelik bir talep olabilir. E, bir başka konuda tabii e, bundan sonraki sürecin, yani eğer Sayın Erdoğan için köşk yarışına girmesi yönünde bir şey çıkarsa eğilim, e, genel başkanlık, işte kongre ne zaman yapılsın, başbakan kim olsun gibi tartışmalar da bu süreçte netleşecektir e, diye tahmin ediyorum ben. Ama ben bu anketlerden ve nabız yoklamalarından zaten Erdoğan'ın aklında olan şeyin çıkacağına inanıyorum. O da kendi adaylığının parti teşkilatı tarafından da güçlü bir şekilde dile getirilmesi.
Gül'le ilgili tabloyu nasıl görüyorsunuz?
E, Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz e, içeride de dışarıda da e, popülaritesi olan bir isim. Eğer e, başbakan kendi isteğiyle Cumhurbaşkanı olmak istemezse, böyle bir ihtimal de var. Bana göre düşük, zayıf bir ihtimal ama böyle bir ihtimal var. O zaman tabii ki Abdullah Gül en güçlü aday konumunda. E, ama eğer Başbakan kendisi köşk için yarışacaksa o zaman e, Abdullah Gül e, partinin başına geçecek ve başbakan olacak mı olmayacak mı sorusu gündeme geliyor. Hı hı. Orada A K P içinde görebildiğim kadarıyla iki ana e, görüş e, rekabet içinde. Birisi evet Abdullah Gül parti başkanı olsun ve e, başbakan olsun diyenler. Hı hı. Bir de biraz daha görebildiğim kadarıyla özellikle son on yedi Aralık sonrasında ya da hatta Gezi Parkı'ndan başlatarak söyleyeyim, e, Gül'ün biraz daha e, Erdoğan ve yakın çevresinin e, görüşlerinden e, ayrışan e, görüşleri ve bunları işte biliyorsunuz kamuoyuyla da paylaştı.
Hı hı.
Onlardan rahatsızlık duyanlar da Gül ikinci isim olarak Gül'ün olmaması gerektiğini e, düşünüyorlar. Bunu çok açıkça söylemiyorlar ama ifadelerine bakıldığında işte mesela ara dönemde başka bir başbakan olsun gibi e, tanımlamalardan onların da biraz daha e, Abdullah Gül değil de daha e, Erdoğan'ın sözünden çıkmayacak e, bir isim ya da e, Erdoğan'ın işte daha güçlü bir cumhurbaşkanı, aynı bir yarı başkan gibi e, yöneten bir isim olarak devamından yana e, tavır koyuyorlar.
Hı hı.
Öyle bir sistemde zaten Abdullah Gül'ü eğer tanıdığımız kadarıyla çok yer almak istemeyebilir. Yani güçlü bir başkanın, yarı başkanın altında daha pasif, daha e, edilgen konumda bir başbakan olmayı Abdullah Gül istemeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan'ın yapacakları görüşme önemli olacak bu noktada. Onu takip edeceğiz. Hem de bugün AK Parti'deki toplantının perde arkasında da tabii ulaşmaya çalışacağız. Şimdi geçelim meclis gündemindeki MİT teklifine.
Ee, ne diyorsunuz, muhalefetin istihbarat devleti oluşturulmak isteniyor eleştirileri de var. Ama bir taraftan da MİT bunları zaten yapıyordu ama bir yasal dayanağı yoktu. Şimdi bir yasal dayanağı var e, şeklinde yorumlar geliyor. Sizce hangisi doğru?
E, tabii ben de e, hükümet kanadından e, ve gelen bu tür açıklamaları e, okuyorum, değerlendiriyorum. Zaten bunlar yapılıyordu. E, işte bunlar yasal dayanak e, kazanıyor gibi. Haklılık payı da var bunlar içinde. Örneğin e, MİT müsteşarının e, ya da MİT çalışanlarının terör örgütleriyle e, teması, görüşmesi vesaire muhtemelen yasal bir zemini yoktu. Muhalefet de bugüne kadar hep eleştiriyordu. Şimdi e, görebildiğim kadarıyla dün geçen maddeler arasındaydı sanırım.
Hı hı hı.
E, görüşebilecekler, her türlü örgütle temas kurabilecekler ve kurdurabilecekler. İşte buradan da anladığım kadarıyla belki sadece e, MİT çalışanları değil, aynı zamanda örneğin B D P'liler gidiyor geliyor biliyorsunuz İmralı Adası'na ya da belki işte iddialara göre basın mensupları gidecek.
Hı hı.
Bunun önü, yasal zemini de e, açılmış oluyor. E, buna yönelik e, bir işte yargılama e, gündeme gelmiş olsaydı, geçmişte biliyorsunuz denendi de bu tür adımlar da yapıldı.
Hı hı.
Ama bundan sonra böyle bir şey olamayacak. Bu konuda belki haklılık payı var ama muhalefetin e, eleştirilerinde de çok önemli e, haklılık e, payı var bence. Belki daha iktidarın söyleminden daha ağırlıklı olarak.
Hı hı.
O da şu, şu yüzden, sadece hani muhalefetin bakış açısından demiyorum. Mesela bizler açısından da, basın mensupları açısından da e, olağanüstü sıkıntılı e, maddeler var e, dikkat ederseniz.
Hı hı.
Bunlardan işte bir tanesi haber yapılmasının e, yasaklanması ya da cezalandırılması, özellikle de muhabirler ve gazete e, yönet, editör anlamda yöneticileri e, açısından bu çok sakıncalı.
Hı hı. Hı hı.
Bir başkası biliyorsunuz e, MİT artık e, kamu kurum kuruluşlarının ötesinde e, işte tüzel kişiler, tüzel kişiliği bulunmayan kuruluşlardan her türlü bilgi, belge, veri, kayıt alabilecek, arşivlerinden faydalanabilecek e, ve bu kapsamda talepte bulunduğunda da e, yani insanlar hayır diyemeyecek, gerek kendi mevzuatını gerekçe gösteremeyecek.
Hı hı.
Bu bence çok e, sakınca yaratacak, üzerinde çok tartışılacak e, bir e, konu diye düşünüyorum. Ve genel olarak e, baktığımızda da e, maddelerine bu o yasanın e, yani haberleşme özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, kişisel verilerin korunması ilkesi, e, özel hayatın gizliliği ilkesi e, yok sayılmakta.
Ama zaten bunları yapmıyor muydu Milli İstihbarat Teşkilatı?
E,
Ya yasal dayanağı yoktu elbette ama her ülkede emniyet istihbaratı ya da MİT e, zaten bu tip verileri bir şekilde yasal olmamakla birlikte ulaşıyordu, değil mi?
E, ama işte ama şöyle e, yasal değildi yani, o zaman ortaya çıktığında bir şey gayrimeşru bir şey yapıyorlardı ve yargılanabilir halde olacaklardı. Ama şu andaki biliyorsunuz e, bu getirilen teklife göre e, ayrıca da e, yargılanamaz hale geliyorlar. Bir zırha e, kavuşuyorlar. Neredeyse işte yargılama dışı, yargılama üstü bir noktaya geliyor MİT yöneticileri, MİT çalışanları. Bu da bence çok sakıncalı, bu da çok tartışılıyor farkındaysanız.
Evet.
E, işte örneğin o tır meselesinde yaşadığımız muhtemel örnekten çıkarak artık işte ben MİT için şu işi yapıyorum diyenlere tamamen savcılar artık hiçbir işlem yapamayacak. Bu mesela onların da savcıların görevini yapmasının önünde de bana göre e, ve muhalefete göre getirilen e, önemli bir e, engel diye düşünüyorum. Bu sorumsuzluk hali, yani e, bu çok önemli, yani sorgulanamaması, yargılama dışı ve üstü tutulması meselesinin üzerinde çok çok durulması gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda belki tartışırız, işte bir denetleme kurulundan bahsediyor iktidar.
Evet, meclis denetimi. Hı hı.
Hı hı.
Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu kurulması için teklife bir önerge e, verilmesi, önergeyle bunun eklenmesi söz konusu. Bugün zannediyorum bu olacak mecliste. Bu meclis denetimi e, bahsettiğiniz endişeleri ortadan kaldıracak kadar güçlü bir denetim olabilir mi?
E, Ben şöyle, o meclis denetiminde de görebildiğim kadarıyla henüz önerge gelmedi e, biliyorsunuz. Bugün öğleden sonra gelmesi bekleniyor hükümet tarafından.
Bekliyoruz, evet.
E, oradaki benim endişem e, yani bu kurulun işte e, ne deniyor, Ulusal Güvenlik ve İstihbarat Faaliyetlerini Denetleme Kurulu gibi bir e, U G İ K gibi bir kurul kurulacak. Yani bunun iktidarın ne diyeyim sayısal çoğunluğuna bağlı çalışması en büyük sıkıntı olacaktır. Yani örneğin KİT komisyonları gibi bir şey kurmayı düşünüyorlar sanırım.
Hı hı.
E o zaman tamamen meclis çoğunluğunun e, belirleyici olacağı bir komisyon ya da kurul olacak. Ben bunun sakıncalı olacağını düşünüyorum. Örneğin hatırlarsanız anayasa e, çalışmalarında eşit e, ölçüde temsil edilmişti hatırlarsanız e, partiler.
Yeni anayasa çalışmalarında. Evet. Hı hı.
E, ona benzer bir şeyin kurulması aslında daha e, dengeli, daha etkin, daha tarafsız bir denetim imkanı sağlar diye düşünüyorum. Bir de e, hükümet yetkililerinden özellikle Sayın e, Atalay'ın ben e, demeçlerine baktığımda e, o kurulun da e, çalışmasına bir sınırlama getireceğini, sadece örneğin işte Başbakanlık Teftiş Kurulu'nun yazacağı, MİT ile ilgili yazacağı raporu değerlendirecekler gibi bir noktaya götürüyor galiba iktidar.
Evet.
Ben bunun da e, açıkçası e, o kurulacak olan kurulun, ki şunu da bir kere daha belirteyim, çok önemli. İlk defa bizim e, tarihimizde e, istihbarat ve güvenlik konusunda bir denetleme mekanizması oluşacak. E, her açıdan önemli ama bunun etkin çalışması bu önemini daha da arttıracaktır. İşte orada e, eğer bunun işte sadece şununla sınırlıdır, Başbakanlık Teftiş Kurulu'nun raporunu değerlendirir bu komisyon gibi. Aynı hani KİT komisyonunda da biliyorsunuz Sayıştay'dan gelen rapor değerlendiriliyor ki onda bile artık sıkıntılar yaşanıyor. O raporlar artık iktidar gönderilme, meclise gelmesini engelliyor. Burada da böyle şeyler çıkabilir. Bunun olmaması için ben siyasi eşitliğin, yani sayısal eşitliğin gruplar arasında önemli olduğunu düşünüyorum. Ama eminim ki iktidar partisi buna yanaşmayacaktır. Eğer samimiyseler böyle bir denetlemenin olması gerektiğinde, ki aslında kamuoyunda gene, geniş anlamda bir uzlaşı var, bir denetim mekanizması olması konusunda hem istihbarat hem güvenlik mekanizmalarının nasıl çalıştığına ilişkin. O zaman bunu belki eşitlik ölçüsüne getirmeleri ya da en azından muhalefetin sayısal çoğunluğun iktidarla eşit olabileceği bir noktaya getirmelerinde büyük fayda var diye düşünüyorum. Yani yapıcı bir e, yaklaşımla ben bakıyorum. Çünkü önemsiyorum böyle bir denetim e, kurulunun e, kurulacak olmasını.
Ee, tabii bu teklif meclisten geçtikten sonra, yani yasalaştıktan sonra da Cumhurbaşkanı'nın önünde olacak. Ee, birçok yasa ile ilgili Cumhurbaşkanı daha meclis sürecindeyken çekincelerini dile getirip değişiklikler yapılmasını da sağladı ama burada da süreci izleyeceğiz tabii e, Sayın Gül'ün tavrı açısından da.
Ben e, Funda Hanım dikkat etmişsinizdir galiba, e, basında çıkan haberlerde zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın aynı H S Y K yasasında, internet yasasında olduğu gibi konu henüz komisyon aşamasındayken işte taslakları alıp hukukçularıyla değerlendirdiği ve e, çok vahim olan e, işte yanlışları, eksikleri düzeltilmesi için işte e, arka planda e, bir şekilde hukukçularının ya da onun danışmanlarının devreye girdiğini, e, bazen de Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bakanlarla, ilgili bakanlarla görüştüğünü duymuştuk.
Hı hı. Evet. Evet.
Sanırım bu konuda da benzer bir e, diyalog yürüyor e, köşk ile hükümet arasında. Ama bunun ne kadar etkili olacağı konusunda soru işaretleri var. Bakın H S Y K konusunda çok itirazlar vardı. Sayın Cumhurbaşkanı da dedi ki işte ben de uyardım, şöyle düzeltildi vesaire dedi. Ama Anayasa Mahkemesi on bir maddeyi anayasaya aykırı buldu. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın komisyonlarda vesaire düzelttirmesine rağmen on bir maddeyi aykırı buldu.
Doğru.
İnternet kanununda biliyorsunuz benzer şekilde Sayın Cumhurbaşkanı önemli değişikliklerin yapılmasını sağlamıştı. Ama hala orada kamuoyunun işte kaygı duyduğu bir iki madde e, anayasaya aykırı olduğunu düşündüğü maddeler bulunuyor. Bence bunda da her ne kadar e, Sayın Cumhurbaşkanı sürece bir şekilde hem bilgisi dahilinde e, olsa ve işte yapıcı müdahalelerde olsa da ben tahmin ediyorum ki eğer hükümetin gündemi bir şekilde e, işte e, ileride kendisine karşı bir şey yapılmasını önlemek için, yani hükümeti koruma amaçlı bir e, kanun e, olduğu yönündeki muhalefetin tezi bu. Böyle bir kanun getiriyorsa muhtemelen Cumhurbaşkanı'nın yapıcı uyarılarını da tam anlamıyla dinlemeyecektir diye düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi'nde e, bence e, az önce bahsettiğimiz konuların işte her türlü be, be, belgeye ulaşma, basına ceza getirme e, gibi konuların ve belki de bu denetleme komisyonuna ilişkin konuların e, Anayasa Mahkemesi'nde e, ciddi e, bir şekilde tartışılacağını ve büyük ihtimalle de iptal kararları çıkabileceğini düşünüyorum eğer mevcut haliyle geçerse bu tasarı.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli değerlendirmeleriniz için. Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Utku Çakırözer'le birlikteydik Ankara Kulisi programında.
Ben teşekkür ederim.
Başkent gündemindeki kritik başlıkları iki değerli gazeteci meslektaşımla değerlendirdik. Ankara'dan iyi günler, hoşçakalın.
Funda Göre ile Ankara Kulisi.